Arkadaşlar.
Ne yaptın anneciğim?
Ben bir dondurmacıyım.
Dondurmacı mısın?
Evet.
Ben bir dondurma sipariş verebilir miyim acaba?
Evet, baby.
Neyli istesem? Yaban mersinli dondurmanız var mı acaba?
Ben.
Ben bir yaban mersinli dondurma alabilir miyim?
Tamam, geliyorsun.
Ama lütfen üstüne biraz da kakaolu koyun, olur mu? Dondurmacı bey.
Tamam. Şimdi biraz koy. Ve bunu
Aa, dondurma gitti.
Pardonuz.
<laughs> Pardonuz, önemli değil. Ben bekleyebilirim sizi. Ay çok heyecanlıyım. Acaba nasıl yaban mersinli dondurmanın tadı?
Şimdi biraz daha koy.
Biraz daha.
Biraz daha.
Biraz daha. Ama lütfen ben kakaolu da istiyorum.
Şurada kakaoyu da var.
Evet.
Biraz daha var. Biraz da kakao. Biraz da mayan.
Evet.
Biraz da kakao. Biraz da mayan. Biraz da kakao.
Ay bunlar ne peki?
Buyurun. Ay anne olamaz ki. Pardon.
<laughs> Pardon mu? Ay teşekkür ederim. Hemen yiyeyim. Nasılmış acaba? <gasps> Hayatımda yediğim en güzel dondurmaydı bu. Bir şey sormak istiyorum. Dondurmayı kendiniz mi yapıyorsunuz acaba?
Evet.
Aa, çok güzeldi. Çok beğendim. Ellerinize sağlık.